Bu tarla benim idi. Hırsızlar gelmişler, ne trafo koymuş, ne kablo koymuş. Hepsini götürmüşler. Yakalansalar bile fazla şey etmiyorlar. Hemen 2-3 ay sonra yine meydana çıkıyorlar. Aynı insanlar yine meydana çıkıyor. Bilmiyorum, anlayamadık biz yani. Bu nasıl, hükümet bunun bir çaresine bakıp bunları salmaması lazım. Telleri görüyorsunuz. Hepsine birer birer çıkılmış. Belki 20 kilometrelik tel tümden toplanmış.
Sabah geldiğinizde mi yoktu efendim?
Evet, geldik, yokmuş. Hepsi gitmiş kablolar.
Kaç dönüm araziniz var orada yaklaşık olarak?
80 dönüm arazimiz var. Yani yazıklar olsun bunu yapanlara. Başka diyecek bir şeyimiz yok yani. Bazılar işte böyle elektrikte çarpılanlar oluyor. Ölenler oluyor. Yani bilmiyorum, devlet bunun çaresine bakması lazım.